Evet değerli dostlar, güzel insanlar, herkese merhabalar. Selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün yine bomba gibi bir videoyla karşınızdayım. Büyük ihtimalle birçoğunuz ahuvah diyecek. Birçoğunuz da tabii keyfi yerinde arkasına yaslanmış nargilesini, çayını, kahvesini içiyor ve bu videoyu izlemiş olacak. Şimdi daha önce dalga geçtiğiniz bu videoların aslında nasıl mükemmel para kazandırdığını, borsanın nasıl bir nimet olduğunu ve 10 katlık büyüyen şirketlerde 10 katlık bir performans nasıl beklenildiğini bu videoda teker teker anlamış olacaksınız. Sayısız videolar, sayısız tweetler, sayısız imalar, tüyolar barındırdığımız bu kanalımızda yine bir ilke atmış olacağız bu videonun içerisinde. Şimdi dikkatli bir şekilde izleyin değerli dostlar. Yani şimdi zamanında Esen, Naten, işte Magen gibi birçok şirketi 10 katlık, 5 katlık, 20 katlık büyüme performansı olan şirketler nezdinde videolar çektik. Şimdi bunların ekran görüntüsünü çekeceğiz. Bakacağız yani ne demişiz, ne etmişiz, nasıl gitmiş, nasıl gidiyorlar, daha nereye gidecekler? Bunlar çok önemli sorular. Biz kafamıza göre işler mi yaptık yoksa adamların demiş olduğu strateji doğrultusunda biz de değerli takipçilerimize sunmuş olduğumuz bazı sunumları mı aktardık? Bunları teker teker sizlere göstermeye çalışacağız. Yani daha önce ne dedik efendim? 5 katlık, 10 katlık şirketleri öğrenmek istiyorsanız birincisi internet sitesine girin. Orada sunumlar var. O sunumları okuyun. Faaliyet raporları var. O faaliyet raporları okuyun. Patronun mesajları var. Patronun mesajlarını okuyun. Yani siz borsaya çoluk çocuklarınızın rızkını alarak borsaya yatırım yapıyorsunuz. O rızkı heba etmeyin. Borsa bir nimettir ve dünya kadar para kazanacaksınız. Şimdi evet, Esen ve Naten, aynı şekilde Magen sonradan halka arz oldu biliyorsunuz. Şimdi teker teker bunlara bakacağız. Neden bu kadar performansı iyi gidiyor? Zamanında neden bu Yakup Ekenoğlu bu şirketlere inanılmaz sayısız tweetler attı, sayısız videolar çekti. Yani burada görüyorsunuzdur değil mi? Şöyle bir getireyim. Bakın sayısız ekran görüntüsünü çekebilirim size. Bakın burada. Sayısız tweet, sayısız videolar. Evet. Bunlara bakacağız. Şimdi zamanında dalga geçiren o videolar şimdi insanlar tamamen o tweetlerini siliyorlar. Silecekler de daha. Çünkü olay başlamış mı başlamamış mı? Şimdi insanlar daha yeni yeni uyandılar ama biz bunlar 6 ay önce, 7 ay önce, 8 ay önce bas bas bağırdık. 3 ay önce, 2 ay önce, 1 ay önce, 2 hafta önce yine bağırdık. Şimdi değerli dostlar, neden Esen ve Naten Tavan serilerini yaptılar. Sektör mü iyi? Yoksa bu şirketlerin inanılmaz bir geleceğe yönelik bir planları mı var? Bunları öğreneceğiz. Şimdi değerli dostlar, bir şirkete yatırım yapmadan önce ne dedik efendim? İnternet sitelerine girin. İnternet sitelerine girdiğinizde, tamam mı? Sunumlar var. Faaliyet raporları var. O faaliyet raporlarını teker teker okumanız gerekiyor ki şirket hakkında bilgi birikimine sahip olabilirsiniz, değil mi? Bunlar önemlidir. Bunlara dikkat edeceksin. Bakın burada sayfasına girdiğinizde yatırım sunumu var burada. Teker teker okuyacaksınız. Ama biz bunların videosunu çektik sizlere. Teker teker yine üstünden geçeceğiz. Şimdi dedik ki arkadaşlar, natural yenilenebilir enerji önümüzdeki bu 5 yıllık süre zarfı içerisinde 10 katlık, 5 katlık bir büyüme hedefliyor. Yani bunlar az buz bir şey değil. Yani hatta şuradaki videoda da sizlerden bahsettim. Dedim ki şu video. Bak 2 gün önce yeni bilanço döneminde bizi zengin edecek şirketler. Dedik ki ya arkadaşlar, ya adamlar aracı kurum sahibiler. Adamlar stratejikler. Adamların ömrü, hayatı şirket araştırmayla geçmişler. Bu şirketleri kötülüyorlar. Biz ne yaptık? Biz de güldük yani. Dedik ki tam o adam videosunu bitirdikten sonra biz yine ekran başına çıktık. Dedik ki arkadaşlar bakın bunlar az bu şeyler değil. Faaliyet raporunu okuduk. Adam bak burada diyor ki 2022 senesinde bakın Natural Enerji 2028 yılına kadar toplam 825 megawatt EPC projesi geliştirmeyi hedeflemektedir. Bunlardan sadece bir tanesi. Tamam mı? Bakın 40 nerede? 190 nerede? 2 yıllık süre zarfı içerisinde. Geç bunları, Esen'e geç şimdi. Gel aşağı doğru abi. Şimdi burada Esenboğa 2028 yılı sonuna kadar yurt içinde toplam 330 megawatt çatı GES EPC projesi ve 49 megawatt şarj istasyonu kapasitesi geliştirmeyi hedeflemektedir. 30 nerede? 80 nerede? Bunları teker teker videolarını çektik. Aynı şekilde Margün için de öyle söyledik. Şimdi aşağı doğru geleceğiz. Teker teker. Bir abi bunların bir projesini öğrenmek gerekiyor. Bunlar ne yapmaya çalışıyor? Bir de bu şirket o kadar güzel bir, yani bu Kontrolmatik de bunu yapmıştı. O kadar güzel bir sunum hazırlamışlar ki yani senin başka bir yere gitmene gerek yok. Bak abi, aktif getirisi, toplam varlık büyümesi karşılaştırmalı analiz yapmış. Bak Natural Enerji, Biotrend, Aksa, Aydem, Aksu, Enerjisa, Pamel, Zorlu Enerji. Bunların temel kendi sektöründe buna benzer şirketleri almış. Demiş ki ben daha fazla büyüyeceğim. Aktif getirisi olarak, gelir artışı olarak ben en büyüğüm arkadaş demiş. Tamam, en büyüğüm, ben birim, bir numarayım.
E şimdi sen bundan kalkıp bu şirketi kötüler isen benim gibi bir adam karşınıza çıkacak, konuşacak ki abicim sen orada dur. Sen tamam eyvallah. Sen yatırım tavsiyesi verebilirsin. Sen bu hisseyi ben almam. Bu hisse kötü bir şirket diyebilirsin. Devlet sana bu yetkiyi vermiş. Ama kardeşim ben buna müsaade etmem. Ben buna müsaade etmem. 30 TL'deki 20 TL'deki şirketi sen bu şekilde kötüler isen, şirket şu an 110-120 TL'deyse adamlar kalkıp sana hesap sormak zorundadır. Şimdi gelelim abi. Gelelim. Şimdi bakın burada Naten'i paylaşmışız. Tamam, teker teker bak abi. Teker teker paylaşmışız katıldaki üyelerimize. Burada bakın haplı hisseler iskonto oranı en yüksek şirketler adı altında video çekmişiz. Ki ben bilançodan bilançoya katılda sadece bir video paylaşırım. Onu da bilançolar bittikten sonra en iyi şirketleri burada teker teker paylaşırım. Bu videoyu izleyebilirsiniz yani. Tabii katıldakiler. Tamam. Şimdi gel abi, Yunsa'yı nereden paylaşmışız? Miyatık'ı nereden paylaşmışız? Geç abi, bunlar Miyatık. Bunlar geç. Bizim konumuz Esen, Naten, Makim'i nereden paylaşmışız? Tamam, VBTYZ'yi nereden paylaşmışız? Geç, Yayla Gıda'yı nereden paylaşmışız? Sun Tekstil'i nereden paylaşmışız? Yunsa'yı nereden paylaşmışız? Esen'i nereden paylaşmışız? Daha dur, bunlar başlangıç değil. Smart Key 20'li rakamlardan nerede paylaşmışız? 20'li rakamlardan beri hala bas bas bağırıyoruz. Smart Key yine paylaşmışız. Orge paylaşmışız. Galata Wind geç abi bunları. Birleşim geç abi bunları. Hepsini teker teker anlattık size. Yunsa geç abi. Kontrolmatik geç abi bunları. Daha geç geç. Naten'e bak abi. Bak. Naten'e bak abi. Bak. Bak şu açıklamayı okuyun. Bak borsada olması gereken fiyatı paylaşmıştım. Daha önce değerli dostlar 30 TL'deyken bunları paylaştım. 30 TL'deyken 3 haneli rakamlar nasıl geliyormuş? Bunları teker teker videolarını, ekran görüntülerini teker teker paylaştım. Tamam. Değerli birer hazine gibiler kardeşleriyle beraber. Bakın borsada olması gereken fiyatı paylaşmıştım. Esen, Naten, Magen'in. Tamam. Değerli birer hazine gibiler kardeşleriyle beraber. Kardeşleri kim? Esen ve Magen. Enerji krizinden dolayı baskılanıyor ama öyle bir topluyorlar ki krizi fırsata çevirmek gerekiyor. Bu cümleyi 6 ay önce söylemişim. 3 vakte kadar yol çıkmış. Portföyümde var. Bugün de ekleme yaptım. Yatırım tavsiyesi değildir. Al satı tavsiyesi değil. Ben normalde bu cümleyi kullanmam arkadaşlar. Yani o kadar canıma tak etti ki. Ya hocam burada sıkışıyor. Yani yükselmedi. Oğlum siz boş verin ya. Senin günlük, haftalık, aylık hisselerle ne işin var? Sen büyüyen şirketlere bakacaksın. Sana böyle 4 kat, 5 kat, 10 kat, 20 kat kazandıracak şirkete bakacaksın. Sen böyle fiyatıyla ne bakacaksın? O gitmiş 100 kat gitmiş. Gitsin abi.
Sen büyüyen şirketlere daha bebektir. Bebek diyebileceğin şirketlere yatırım yapmasan bir yıl sonra böyle arkadan bakacaksın. 6 ay sonra bak 6 ay önce buradaki rakamları görmüşüz. Bak abi geç abi bunları. Şimdi geç. Ya yavaş yavaş geleceksin abi. Esen. Bak abi gelmişiz burada paylaşmışız. Ya ne küfürler yedik. Ne küfürler yedik. Hocam hani Esen'in Naten'in? He, hani Esen'in Naten'in? Gel abi teker teker paylaşmışız. Olması gereken hedef fiyat. İskonto oranı %242. Tamam mı? %242 iskonto hesabını yapmışız ya. 30 TL'deyken. Tamam. 3 haneli rakam demişiz. 3 haneli rakamlar 7 ay öncesinden bahsetmişim. Hem Naten için hem Esen için. Geçeceğiz abi bunları. Geçeceğiz bunları. Size dedim ki o gün geldiğinde video çekeceğim. Ben bildim diyeceğim abi. Bugün o videodur. Ben bildim abi. Benim hakkımı vereceksiniz. Ben bildim abi. Ya benlikte bir şey yok. Adam zaten açıklamış yani. Kör değilim, sağır değilim, aptal değilim. Adam hepsini anlatmış bana. Allah, adam hepsini anlatmış bana ya. Hepsini bana anlatmış. 2028'e kadar bütün planlarını, projelerini anlatmış bana. Yani ben bildim demek cahilliktir. Adam zaten söylemiş sana. Tamam mı? Ama ben neden ben bildim diyorum? Çünkü o zamanlar bunları bak patron diyor ben demiyorum dediğimde ya sen dedin. Sen bize aldırdın hocam. Seni şikayet edeceğiz dediler. Sen bize aldırdın. Sen hisse mi pazarlıyorsun dediler. Küfür yedim. Ben hayatımda 5 tane hissede küfür yedim. 5 tane hissede küfür yedim. Ana bacı düz gittiler bana. O gündür bugündür dikkat ediyorum. Birincisi Vakko'ydu. Bilenleriniz bilir. 1,5 yıl önce beni tanıyanlarınız bilir. Vakko'dan deli gibi küfür yedim. 1,5 ay sonra 6 TL'den 19 TL'ye gitti. Vakko. Armada'dan yedim. Sabancı Holding'den yedim. Naten Esen'den yedim. Bunlardan hepsinden yedim. Hepsi de 6 kat 5 kat gittiler. Benim ilk paylaştığım zamanlar ayrıdır. Bakın teker teker. O yüzden diyorum ki zaman insanı haklı mı haksız mı çıkar. Ben abi bir hafta sonrasının ne olacağını bilir mi ki? Ben buraya bakarım 3 yıl sonra bu şirket ne kadar kar edecek? Ben ona bakarım. Bugün benim bayramımdır. Siz dua edin, dün ve öbürsü gün müsait değildim yani. Biz biliyorsunuz ki köyde ev yapıyoruz. Eve bakıyorum. Yoksa yani cuma günü kapanıştan sonra hemen video çekecektim. Çekecektim yani. İşte 6 ay önce, 7 ay önce, 8 ay önce bugünleri görmek böyle bir şey. Bu bir mucize değil. Bu bir büyü değil.
Bu sadece bilgi, matematik. 2 kere 2 4. Adam açıklamış teker teker sana da. Adam hepsini sana açıklamış. Hepsini sana açıklamış. Benim bunun dışında söylemek istediğim başka bir şey yoktu ki. Ben sadece bunları okumuşum. Ve ders çıkarmışım. Demişim ki eğer bu şirket 2 yılda, 3 yılda, 4 yılda 8 katlık bir büyüme gerçekleştirirse, ki gerçekleştireceğim diyor. 8 ile 10 arası Esen, Naten, Magen, tamam mı? 8 ile 10 kat arası büyüyeceğim diyor. Bir şirket 8 ile 10 kat arasında büyürse fiyatı da en az 8 ile 10 kat arasında büyür abi. Bu matematiktir. Bunun bir şey yok. Piyasa onu eninde sonunda alır. İşte ben de sana diyorum ki sen bu kanalı takip ediyorsan sen piyasadan 6 ay önce uyanıksın. Tamam mı? 6 ay önce uyanıksın. Sen 6 ay önceki hamleyi yapıyorsun. Bugün bu video, yani bugün bu YouTube kanalımda paylaşılan hisse 6 ay sonra değeri anlaşılıyor. Şimdi bakacağız, tweetlere bakacağız abi. Yavaş yavaş geleceğiz abi. Ama merak etme. Bak Kontrolmatik, Naten, evet geliyorsun. Bak Esen. Bak abi okuyorsun. Borsada olması gereken fiyatı paylaşmıştık sizlere. Öyle az bir iskontosu da yok. %200'ler, %300'ler. Krizleri fırsata çevirmek istiyordu diyor analist Morro. Yatırım tavsiyesi değildir. Al sat tut tavsiyesi de portföyümde var. 6 ay önce görmüşüz bunları. Dip abi demişiz. Sen bak abi. Algeo geç bunları abi. Bunları abi tabii. Bak iskontoya bak abi. %245. 35 TL dedi. Şimdi ise kaç TL'de? İyi göreceksin abi bunları. Semtaş abi 18'den paylaştık. İskonto oranı %120, %160. Bak abi videolara bak. Bak 5 kat potansiyeli olan yenilebilir enerji. Bak abi izle. Gitmediler mi? Bunlar videolardır. Bunlar işte dedim ya, zaman insanı haklı mı haksız mı çıkardığını net bir şekilde bir göstergesidir. Bu böyle az buş bir şey de 3 vakte kadar bu hissede yol gözüktü.
Bahsediyorum değerli dostlar. Esen ve Naten ciddi anlamda
Geç abi bunları. Geç abi bunları. Geç. Bunları hepsini izle. Bak abi ne demişiz burada? 4 katlık büyüme, 4 katlık fiyat performansı. Esen Naten. Gel abi. 2 Ekim'de paylaşılmış. Öyle az uz bir şey değil yani. O yüzden bir şirkete yatırım yapmadan önce geri alım yapan hisselerdeki gizli mesaj. Oku abi. Bunları oku. Sarkuysan, Esen, Naten, Saol, Şişe. Oku abi. Okuyacaksın bunları. Ve ondan sonra deli gibi para kazan. Deli gibi para kazan. Geç abi şimdi portföyüme yeni aldığım hisseler. Hepsinin ayrı büyük hikayesi var. İzle abi bu videoyu. İzle. Nasen, Esen ne demişler?
Gel abi bu. Beğendim birkaç hisse. Naten, Esen, Tüpraş, Yükselen, Zoran, Akifki. Bunu yeni paylaştım. Dün öbürsü gün paylaştık. Ama bir hafta önce paylaşmışız. Gel abi. Naten, Esen, Konka, Eder hesaplaması, bir sonraki bilanço yorumlaması 5 kat yükselme. Gel abi izle. Şimdi Esen ve Naten'le ilgili sayısız videolar, sayısız tweetler atıldı. Değil mi? Tabii şimdi bunlar kanıtsız olmaz abi. Delilsiz, hadissiz olmaz. Geleceksin bak Esen, Yakup Ekenoğlu yazacaksın. Burada Esen'le Naten'le ilgili söylenmesi gereken her şeyi söyledik abi. Daha ben burada bir şey söyleyemem ki. Daha ne söyleyeceğim? Ancak işte bu video sonrası ne diyeceğim? Ben bildim diyeceğim. Başka ne diyeceğim abi? Bak abi gir. Sonra gel buraya Naten'e gel. Naten yazacaksın, çıkacak. Al abi kardeşler. 30 rakamlardan düzenli paylaştım ve her seferinde 3 haneli rakamların üstünde bir fiyat olması gerektiğini vurguluyordum. Bugün itibariyle 3 haneli rakamların üstüne oturarak tavanladı. Kural basit. Bul iskontoyu böyle 5-6 tane hisse al yat. Basit abi. Basit. Bulacağım böyle 4-5 tane hisse. Ondan sonra 6 ay sonra zengin bir adamsın. Ne yapacaksın? Size söyledik de. Bak. Ne zaman ki gerçek değere odaklandınız o zaman gerçek yatırımcı olursunuz. Ve selam. Buradaki tüyoyu anla. Bak, burada bir ibretlik hikaye var. Yani diyor ki sen boş bir adamsın burada diyor. Burada diyor ki Türkçesi diyor ki sen boş bir adamsın. Sen anlık olarak fiyata bakıyorsun. Anlık olarak fiyata bakma. Düşmüşmüş, kalkmışmış, taban mı yemiş? Bakma. Bak şifreyi bak. Bak bu tweet şuradaki sunumu anlatıyor. Adam diyor ki 8x yükselecek ya. 8x yükselecek. Sen ne anlıyorsun %5 düşmüşmüş, %2 düşmüşmüş. Geç bunları. Ya Her İbrahim'in eri. Ya geç abi, bunlar sayısız, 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 sayısız. Şimdi geç hemen. Hemen hızlıca geç. Şimdi tekrar böyle bir yatırımcı sunumunu burada sizlere paylaşacağım. Yani bunun unutmadan böyle kopyalayayım. Bu videonun altında yerleştireceğim. Teker teker oku. Hazineyi anla. Nasıl 6 ay önce katıldaki dostlarımıza dedik ki bak değerli birer hazineler bunlar. Bu kardeşler değerli birer hazineler. Alırsınız, satarsınız, hedefini gerçekleştirir, gerçekleştirmez, sallamazsınız. Kim almış, kim satmış umurumda değil, bakmam. Söyleyeceğim şeyleri söylerim. İşte böyle günde de çıkarım, görlerim. Kusura bakmayın. Çünkü ben çok yedim abi. Çok küfür yedim. Çok mesaj yedim. Hocam hani nerede? Hocam hani nasıl? Bir tanesine cevap vermem. Ama bugün bu saat onlara cevaptır bak. Ben öyle küfür etmem abi.
Allah diyen bir ağızda küfür yakışmaz abi. Allah diyor. Allah diyor. O ağız kirlenmez. Geç abi. Bak okuyacaksın buraları. Okuyacak. Ben okumuyorum. Okumuyorum sana. Okumuyorum. Bak burada kopyalayacağım. Hazırcısınız. Ya şeylere diyorum ha. Bu yeni takipçiler maşallah. Beynezer ya Rabbi. Beynezer. Hepsi akıllı. Hepsi yatırımcı. Benden daha bilgi. Vallahi billahi benden daha bilgilisiniz. Vallahi billahi benim Türkçem bozuktur. Vallahi billahi sizin karakteriniz 10 numaradır. Videoların altında yorumlara bakıyorum. 10 numara 5 yıldız şeyler. Hocam bakın burada siz yanlış şeyler yaptınız. Bak şöyle yapılsa düzeltilse daha güzel olur diyor. O kadar keyfim geliyor. İnsanoğluyuz da bizler de yanlış yapabiliriz. 10 numara 5 yıldız. Ben 6 ay önceki 7 ay önceki hocam hani hani diyen insanlara konuşuyorum. Evet, bu yatırımcı sunumu burada okuyorum. Bu şirket hangi sektörlerde faaliyet gösteriyor? 2028 yılına kadar neler yapmayı planlıyor? Abi bak. Bak gözünü seveyim. Şimdi Esen zaten iyi gitti değil mi? Şimdi bakacağım diyecek ki hangisi iskontoludur. Bakın Margün Enerji 2028 yılına kadar 118 megawatt olan toplam GES kapasitesini 1.413 megawatt'a çıkarmayı hedeflemektedir. Kaç kat? Söylüyorum sana kaç kat? 2028'e kadar kaç kat gidecek? 100 haneli rakamlar bu şirkete az gelir mi az gelmez mi? Sana soru soruyorum. Bu şirket 100 TL'ye gidecek demiyorum. Bu şirket 100 TL'ye gidebilme ihtimali var mı yok mu? Adam 12 katlık büyümeyden bahsediyor. 2028'e kadar. Bu şirketin fiyatı 18 TL'de ise, 20 TL'de ise, 25 TL'de ise bu adam burada yatırım yapan adam bu şirketin 15 TL düşmesine bakar mı? Bakmaz. Bakmaması gerekiyor değil mi? Ha, teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim. 8 katlık büyüyen, 10 katlık büyüyen, 15 katlık büyüme hedefleri planlarını çizen bir şirkete günlük, haftalık, aylık bakılmaz. Bakacağın tek şey bilanço zamanı. Hedeflerine doğru adımlar tutturuluyor mu? Tutturuluyor mu, tutturulmuyor mu? Buna bakacağım. Başka hiçbir şeye bakmayacağım. Fiyata bakmayacağım. Bakmazsın. Bakma. Bakarsan para kaybedersin. Fiyata bakma. Fiyat seni yanıltır. Tamam mı? Sadece size tekrardan söylüyorum. Değerli dostlar, bilanço zamanındayız. Şirketler bilançoları gönderdikten sonra bir gün sonra faaliyet raporlarını, yatırımcı sunumunu açıklıyorlar. Sen buraya milyonlar para bayıyorsun. Tamam mı? Şimdi burada mesela 5 milyon portföyü olan insanlar var. 10 milyon portföyü olanlar var. <laughs> 1 milyonu olan var. 100 bin TL'si olan var. Adam küçük yatırımcıdır. Bütün varını yoğunu koymuş. 30 bin TL'yi biriktirmiş. 30 bin TL'yi yatırımcı Kimliğiyle borsaya gelmiş. O 30 bini toplamak için 5 yılını, 10 yılını, 20 yılını vermiş. Hanımlarının altınlarını satmış, dolarlarını satmış, borsaya gelmiş. Şimdi sen 20 yıllık emeği bir çırpıda saçma sapan bir şirkete koyup nasıl kaybettiriyorsun? Nasıl kaybediyorsun? Kaybetmemen için yatırımcı sunumlarını oku. Bak, yatırımcı sunumlarını oku. Faaliyet raporunu oku. Şirketin faaliyetlerini oku. Ben bir şirkete yatırım yaparsam o patron ne söylüyor, nereye gitmiş, özgüvenli mi, özgüvensiz mi? Yani bütün ihalelere katılıyor mu? Devletle çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Arazi alıyor mu, almıyor mu? Hepsine bak. Tamam mı? Hepsine bak. Kurban oldum. Ben senin para kazanmanı istiyorum. Teşekkür ediyorum. Ben bunun linkini hemen paylaşacağım bu videonun altında. İsteyen teker teker bakar. Esen, Naten, Magen kaç kat gidecekler? Bunlar. Hocam bitti mi hocam? Yani şimdi 100 tane gitti. 100 haneli rakamlar dediğin 6 aylık süre zarfı içerisinde gitti. Bundan sonra ne olacak? Bundan sonra sana söylüyorum. Abi bak burada paylaşmışız da. Bak burada paylaşmışız. Bak. Bak abi örnek diyorum. Naten. Bak hala iskontodur. Bakın bir lot olması gereken. Bak bu sistem hiçbir yerde bulamazsınız. Şunlar perspektif ederi bir lot olması gereken bunları kolay hiçbir yerde bulamazsınız. Bulamazsın abi, bulamazsın. Perspektif eder. Hadi bul. 176 TL bul abi. Hiçbir insanoğlu bulamaz bunu. Bu tamamıyla Yakup Ekenoğlu'na ait bir formüldür. Bak diğerleri her yerde bulabilirsiniz. Kazanca göre, temettüye göre, piyasa değerine göre, FAVÖK'e göre, öz sermayeye göre, nakit yöntemlerine göre 2 tane 3 tane farklı var. Daha da perspektif FK'yı çıkart. Perspektif ederi çıkar. Perspektif FK çıkıyor da perspektif ederini çıkar. Yatırımların kâra dönüştürmesiyle olması gereken hedef fiyatını 176 TL'yi bul. Bul bana. Bulamazsın. Ben burada aracı kurumlara sesleniyorum. Ben burada yani yıllarını vermiş insanlara söylüyorum. Çıkartın böyle bir rakam. Çıkart abi. Şimdi burada mesela bu programı alan dostlarımıza şunu ifade ediyoruz. Mustafa Hoca çok iyi güzel anlatıyor. Diyor ki bakın bazı şirketlerde burada işte iskontosu bitmiş gözüküyor ama bu bir lot olması gereken eder fiyatı perspektif edere dikkat edeceksin. Burada eğer ki oran yüksekse buradaki orana göre yatırım yapılabilir. Yani dikkat edilir. Çünkü buradaki rakamlar çok bizim için önemli, önemli değil bazı şirketlerde. İşte Sasa'da, Hektaş'ta, Yeotek'te, Smartki'de, Gesan'da, Huner'de, Şun'da, Esen'de, Naten'de, Magen'de, Froto'da, tamam mı? Ford Otosan'da, Tüpraş'ta, Türk Hava Yolları'nda, büyük şirketlerde buradaki rasyolara dikkat et diyoruz. Çünkü senin baz alacağın noktalardan bir tanesi budur. Sasa'da şimdi adam diyor ki Ya işte çok pahalı. Ulan sen buradaki perspektif ederini hesapladın mı hiç? Perspektif eder kaç TL çıkıyor biliyor musun sen? Sasa'da, Hektaş'ta. He? Var ben daha 30 TL'de var. 30 TL'de portföyde. Ha bunu katılda paylaştık da. Sen şimdi FK'ya göre bakarsan 1 TL çıkar. Ederi 1 TL çıkar. Öz sermayeye göre bakarsan ederi 3 TL çıkar. Söylüyorum sana. Temettüye göre bakarsan ederi işte 5 TL çıkar. Piyasa değerine göre bakarsan ederi yine 7 TL çıkar. 15'li 20'li rakam çıkmaz ha Sasa'da. Ama bu yöntemle öyle bir rakam çıkar ki. Her neyse. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Yatırımcı sunumlarını okuyun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yorumlarınızı bekliyorum. Haklı mıyım, haksız mıyım? Yorumlarınızı bekliyorum.